Herkese merhabalar. Evet, Yaza Merhaba kataloğumuzdan tekrardan alışveriş yaptım. Kolim geldi ve bakın neler geldi neler. beş yüz puana tamamladım arkadaşlar ve ben yeni Shieldman Farmasi'nin yeni erkek serisinin başlangıç paketi biliyorsunuz. beş yüz puan sipariş veren herkese hediye. Onu aldım ve sizlerle de hemen paylaşmak istedim. Çok güzel. Kutusuna bayıldım. Çok şık. Açıyorsunuz içini. Muhteşem ürünler. Evet. Diş macunumuz var misvaklı. Signora Onyx parfümümüz var. Shieldman serisinin amino asit içeren şampuanı ve yine Shieldman serisinin göz çevresi için kremi. Bizim olmazsa olmazımız biberli balzamımız ve evet yine Men serimizden tıraş sonrası balm da paketin içerisinde. beş yüz puan sipariş veren her arkadaşım böyle arkadaşlar iki yüz elli lira değerinde bu pakete sahip olabiliyorsunuz. Almanızı tavsiye ediyorum. Çok güzel gerçekten de. Bakın başka neler aldım. Imperium parfüm, evet erkek parfümlerimizden, e, kokusu kalıcı biliyorsunuz. Çok da sevildi, çok beğeniliyor. Bu parfümü sipariş verdim. Haziran ayında biliyorsunuz. En indirimli fiyatı ile kataloğumuzda. Yine Rüya parfüm en sevilenlerden. Ondan sipariş vermiştim. Çok seviyorum ben kokusunu. Tavsiye ediyorum sizlere de. Yine evet hindiba kahvemiz, tahıllı kahvemiz benim vazgeçilmezlerim. Ve Doktor Cevdet Tuna diş macunumuz da biliyorsunuz on bir lira doksan dokuz kuruşa şans broşüründen alabiliyoruz çok uygun fiyata. Yine evet vücut spreylerimiz Kruz. Tanışma özel fiyatı on dokuz lira doksan dokuz kuruşa alabiliyoruz arkadaşlar. Çok güzel kokular eklemenizi tavsiye ediyorum. Ve evet her evde olması gereken şu anda neredeyse yok satıyor arkadaşlar farmaside ama şu anda stoklarda siparişlerinizi ekleyebiliyorsunuz. dokuz yüz yetmiş sıfır beş yüz yirmi dört kodu ile yağ kir sökücümüz.
Mutlaka ekleyin ve kullanın. Gerçekten çok güzel bir ürün. Mis gibi limon kokusu. Yağlı bölgelerde çok iddialı. Çok memnun kalacaksınız. Gerçekten çok özel bir ürünümüz bizim. Eklemenizi tavsiye ediyorum. Çok da uygun biliyorsunuz fiyatı. Böyle ben iki tane de ondan aldım. Haziran kataloğumuzdan sipariş vermek için son on gündeyiz arkadaşlar. Muhteşem indirimler var ve fırsatlar var. Süper kampanyalar bizimle birlikte. Kaçırılmayacak fırsatlar için acele etmenizi rica ediyorum. Son günlere, son haftaya kalmıyoruz. Stoklar tükenebilir. Stoklar tükenmeden hemen erken siparişlerimizi veriyoruz. Hepinize kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Farmasi Zümrüt Direktör Semahat Ökten.